Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Kehanet Online yöneticisi Skyman. Size bugün çok güzel bir özelliği anlatacağım. Taarruz arama. Bir kısım arkadaşımız biliyor, bir kısım arkadaşımız bu özelliği bilmiyor. Eğer herhangi bir haritada karakterinizi geliştirmek için bir takım arkadaşı arıyorsanız, eğer herhangi bir zindana girip beraber o zindanı bitirmek için takım arkadaşı arıyorsanız veya kadim arenaya girip beraber savaşmak için takım arkadaşı arıyorsanız bu yöntemi kullanıyorsunuz. Bu sayede yukarıdan ekstradan hoparlörle yazı yazmanıza, yazı geçmenize gerek kalmıyor. Dilediğiniz kıstaslarda takım arkadaşı kendinize bulabiliyorsunuz. Hemen gösterelim. Taarruz aramaya giriyoruz. Ekle diyoruz. Ekle dediğim zaman herhangi bir haritada ben karakterimi kasmak, geliştirmek istiyorum. O zaman buradan grup türünden geneli seçiyorum. Genelden Harap Adamı, Orta Yol Adası mı, Pandis Adası yani Korsan Adası mı, nerede eğer karakterimi kasmak istiyorsam onu seçiyorum. Orta Yol Adası diyelim. Seviye sınırlamasını buraya girebiliyoruz. Diyelim ki 70 seviye ve üzeri takım arkadaşı arıyorum. 70 ile 85 arası yaptım gördüğünüz gibi. Ve diyelim ki ben Lulanta'yım gördüğünüz gibi ve insan ırkından bir takım arkadaşı arıyorum. Altta da bir not düşüyorum dilersem diyorum. Genel Orta Yol Adası'ndan 70-85 seviye arası takım arkadaşı aramak için bir istek açıyorum. Açtım. Takım gereksinimleri başarılı yüklendi. Şimdi diğer bir tane daha karakter açmıştım. Onu göstereyim size arkadaşlar. Burada bir insan var. İnsan karakteri. Buradan taarruz aramaya giriyor. Diyelim ki genel ve Orta Yol Adası'nda o da takım arkadaşı arıyor. Kendi açmıyor. 1.85 seviye arası takım arkadaşları alıyor. Buradan da düzenleme yapılabilir dilenirse seviyeler arasında. Ve ara tuşuna basıyor. Bakın genel Orta Yol Adası'nda biraz evvel Lulanta karakteriyle açtığımız takım daveti hemen burada beliriyor. Seviyelerimiz birbirine yakın. Kıstaslara uyuyor. Katıl diye takım daveti yolluyoruz. Tekrar Lulanta karakterimize döndüğümüz zaman görüyoruz ki insan olan bir karakterden bize savaşçı gördüğünüz gibi 75 seviye takım daveti geliyor. Bu nereden geliyor? Bizim biraz evvel açtığımız takım davetiyesi üzerinden geliyor. Aranılmış ve bulunmuş. Tamam'a tıkladığımız zaman göreceğiniz gibi aynı takımdayız.
Ha, tamam.
Diğer karakterimizi de hemen gösterelim.
Onu yaparız da site giydirme yaptıramıyoruz.
İşte buyurun. Aynı takımdayız. Şimdi şöyle yapalım. Takımdan ayrıl diyelim. Her ikisine de.
Hayır.
Çok kısa size bir özellik daha göstermek istiyorum.
Yaptıramayız yani. Hani GMX giydirmesi yaptırıyoruz hani onlara özel yeni bir tasarım yok.
Diyelim ki bir taarruza girmek istiyoruz. Yani bir zindana girmek istiyoruz. Taarruzu seçiyoruz. Taarruzdan sonra alttan bölgeden hangi haritadaki zindansa onu seçiyoruz. Orta Yol Adası'nda örneğin Alev Mağarası'na girmek istiyorum ve bu seviyeler arasında takım arkadaşı arıyorum. Buraya basarım.
Sen bana bir Uluç abi versene abi.
Ancak şöyle yapalım. Ekleye basalım. Hemen bunun isteğini oluşturalım. Direkt olarak taarruzu seçiyoruz.
Ha efendim abi.
Orta Yol Adası ve Alev Mağarası.
Abi konuştum da ben hiç zannetmiyorum bugün site giydirme yapsınlar yani.
Ben Orta Yol Adası Alev Mağarası'nda spesifik bir insan istiyorum. Mesela diyelim insan mızrakçı
Hı hı. Bir rotator görseli lazım onun için ama rotator
ve altta da notumuzu düşünüyoruz.
tamam. Tamam abi, bir dakika, şeye geçelim. Bu bizim şeyde kullandığımız Elston Evleri kapısı kendi sitemizde görünmüyor mu şu an rotator olarak?
Ekledik. Alev Mağarası takım gereksinimleri başarıyla yüklendi. Şu an Alev Mağarası'na beraber girmek isteyen herhangi birisi olursa bu sistemden görecek.
Tamam. Onu ben ekletiyorum şimdi o zaman onu ekleriz.
Nasıl görecek? İşte geliyor. Taaruz arama,
Ayrıyetten şey, eğer bir site giydirme gerekiyorsa abi sen onu hallet istersen ya da ben konuşurum istiyorsan da ayrı konu da.
taarruz, Orta Yol Adası, ara diyoruz. Yalnız burada liste çıkmayacak. Bunun sebebini size söyleyeyim.
Tamam abi. Eğer hani şey yaparsanız ben de harita buradan sitesini açarım yine hemen.
Burada bir önceki aramamızda işte göstermek istediğim buydu.
Rotator vesaire konu.
Şuradan değiştir yapıp bütün arama kriterlerimizi değiştirebiliyoruz.
Hadi görüşürüz abi. Haber olarak da giriyorum sponsorluk falan var mı?
Gördüğünüz gibi biz burada mızrakçı seçtik. Herhangi bir ırkın herhangi bir sınıfına dair bir seçim yaptık.
Bilmiyorum, çıkacağım sponsorları.
Eğer biz bunu genel insan yaparsak, çünkü öbür insan karakterimiz mızrakçı değil ve kesinlikle bu daveti göremiyor.
Ne yapalım?
Sadece bizim istediğimiz ırk veya ırkların istediğimiz ırk veya sınıfları sadece görebiliyor bunu. Mesela ben bunu aynı daveti biraz evvel görememişti bu insan karakteri. Eğer ben hepsi yaparsam, hepsi olarak değiştirirsem, bakın takım gereksinimleri düzenlendi. Tekrar insan karakterine gidiyorum. Bir daha arama yapıyorum. Taarruz ve Alev Mağarası. Bakınız, gördüğünüz gibi karşınıza çıktı. Katıl butonuna tıklıyorum ve davetiyeyi yolluyorum. Aynen burada geldi. Takım davetiye, takıma katılma isteği. Bunu kabul ediyorum. Aynı takıma giriyoruz. Bundan sonra yapmamız gereken tek şey taarruz kanalı üzerinden birbirimize mesaj yollayarak nerede olduğumuzu birbirimize bildirmek, bir yerde buluşmak ve daha sonra dilersek istediğimiz haritaya, dilersek kararlaştırdığımız zindana, dilersek de herhangi bir arenaya beraberce gelip rahatça savaşmak. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.